Dün beni aradılar. Şirketin orada, şirketin tırlarının olduğu yerde bir tane Mack var. Ön tamponu falan çökmüş galiba. Bir de birkaç tane arızası daha varmış. Ona bir bakar mısın diyorlar. Biliyorsunuz ben kendi tırımı falan tamir ettiğim için biliyorlar benim tamirci de olduğumu aynı zamanda. Ben de dedim tamam bir bakayım. Ama tır nerede şu anda? O gerçi tırların park alanı burası. Buradadır. Heh, şurada tamam. Tamam burada Mack. Kendi kendine stop ediyormuş. Bir de kaportada biraz çökme var dediler. Tekerleğe zarar veriyormuş sanırım. Oo, bayağı bir şey var hem de. Bak tekerleğe bayağı zarar veriyordur bu şimdi. Tekerlek rahat dönemez ki burada. Baksana şuraya abi. Tekerlek patlamazsa iyi. Çünkü lastiğe bayağı bir baskı uyguluyor. Anahtar neredeydi? Heh, burada. İçinde fazla bir sorun yok gibi görünüyor. Bir de motorunda biraz sorun varmış sanırım. Bakar mısın dediler. Tamam bakayım dedim. Benim için sorun yok. Benim garaja götürmem gerekiyor şimdi bunu. Birkaç günlük izin verdiler bana. <laughs> Onların arabalarına bakacağım diye. İznini de kopardım. <laughs> O ara kendi mekimi de yaparım diye düşünüyorum. Şöyle yavaştan ağır ağır gidelim abi. Yoksa tekerleği falan patlayacak. Ya tekerleği patlama eşliğindeyim zaten, öyle dediler. Çünkü kaporta eğilmiş. Tampon tekerleğin üzerine baskı yapıyor. Bunlar da demir olduğu için tekerlek şeyler, tamponlar lastiğin üzerine o yüzden bir baskı yapıyor. O yüzden de hani patlama riski yüksek. Fazla gaza basmadan götürmeye çalışacağım. Öyle 80'e falan çıkarmayacağım. Burada döneceğiz zaten. 80'e falan çıkarmayacağım. Bak aslında güzel bir araç fakat işte dediğim gibi güzel kullanamamışlar. Bayağı bir hor kullanılmış. Geçen sefer buna talip oluyordum. Bunu alacaktım aslında da. Sonra vazgeçtim. Başka yerden bir tane Mack aldım. İyi ki de almamışım. Bak böyle sorunlar varmış. Neyse bizim oraya götürelim bir bakalım sağına soluna ne var ne yok, neler yapabiliriz. Düzelebilir durumda mı değil mi? Hepsini göreceğiz. Tabii ki kısa mesafede fazla sorun çıkarmaz. Biz tırlarla bayağı uzun mesafelere gidiyoruz. 700-800 kilometrelik yollar en düşükleri. Şimdi oradan oraya 50-60 kilometre hiçbir şey olmaz ki zaten.
Dağın başında kaldığınızı düşünseniz bununla. Bayağı kötü olur. Eğer bir de motor tamir etmeyi bilmiyorsanız orada servis gelene kadar beklemek zorundasınız. Ama sağ solu sağlam görünüyor. Tek bir kaportada bir sorun var. Onun dışında da motoru istop falan ediyormuş sanırım. Şimdi bu yağ da yakıyordur kesin. Ne oluyor oğlum ya? Umarım düşündüğüm değildir. Umarım düşündüğüm şey değildir. Bakmaya da korkuyorum ama. Al işte ya, lastik patlamış. Demek şu çukurdan geçtik ya, hızlı geçtik demek ki. Abi daha yere gidemedik ya. Böyle yere kadar gideydik iyiydi ya. Baya da kötü görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi lastiği patlatmış arkadaşlar. Kötü oldu. Baya bir kötü oldu. Şeye kadar gideydik iyiydi bari, bizim garaja kadar. Az kilometrede kalmıştı ama şimdi böyle bu şekilde de gidilmez. Jantına falan baya bir hasar veririz bu şekilde. En iyisi bizim şirketin servisini aramak. Hani yolda kalanları gelip çekiciyle götürüyorlar. Mecbur onu arayacağız. Kaldı burada, yapacak bir şey yok abi. Zaten lastiğe baskı yapıyor. Hani arızalı zaten belli. Benim başıma patladı ama. <laughs> Neyse ben bir servisi arayayım. Bizim oraya gittiğimizde yine videoya devam ederim. Evet arkadaşlar, geldik bizim garaja, fakirhaneye. Servisi aradım, hemen geldiler sağ olsunlar. Hemen getirdiler buraya. Zaten yakın bir mesafeydi açıkçası. Bunun burada bakımlarını falan yapacağım. O lastiği falan da değiştireceğim. Şu kaportayı falan düzelteceğim. Ondan sonra yine büyük ihtimalle şirketin işlerini yapmaya başlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani lastik patlamasaydı daha iyi olurdu tabi ama olsun yani. İyi bir video oldu diye düşünüyorum. <laughs> Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.